İsmim Vedat Sayhan, Konya Seydişehir doğumluyum. Konya'nın Seydişehir ilçesinde e, işte lise dönemini bitirdikten sonra bir aile dostumuzun e, iş yerinde çalışmaya başladım. Sigortacıdır kendisi. E, Belli bir dönem çalıştıktan sonra askerlik dönemim geldi. Askerlik döneminden sonra e, kendi iş yerimi kurdum. İşte bin dokuz yüz doksan sekizden sonra kendi iş yerimde e, bugüne kadar devam ettim. O zamanlar sigortacılık yok denecek kadar azdı zaten. Toplamda zaten bir ilçede iki tane acente vardı. Yani acente olup da onlar da şube olarak çalışıyordu. A acenteliği yoktu. doksan dört yılında, doksan üç yıllarında yoktu böyle şeyler. İşte trafik takipçilik vardı ağır olarak, ağırlık olarak. Ee, tabii benim e, Hasan abim trafik takip üzerine daha yoğun çalışıyordu. İşte götür, getir, e, tescil işlemleri, müşteri ilişkileri, muayene işlemleri, onları yaparken biz bu mesleği öğrendik bir buçuk yılda. Sonra askerlik döneminden sonra kendi, kendi ofisimizi açtık. Kendi ofisimizde daha da geliştirdik. doksan sekizde ben askerliğimi bitirdikten sonra e, babamla beraber e, bu işi yapmaya karar verdik. Tabii benim yolumu açıverdi. Bir ofis kuruverdi bana. doksan sekiz yılında başladık. iki bin yedi yılına kadar Konya'nın Seydişehir ilçesinde bu işe devam ettim. iki bin yedi yılında ben Seydişehir'den ayrılmak durumunda kaldım. Antalya'ya taşındım. Antalya'da bu işe devam etmek istedim ama çevrem ve portföyüm olmadığı için bir e, acente arkadaşın yanında çalışmak durumunda kaldım. Bir dönem çalıştıktan sonra kendi portföyümü hazırlamaya başladım. Kendi portföyümü e, geliştirme durumundayken e, daha önceden tanıdığım bir arkadaşım yanında e, portföy yaparken e, devredeceği düşüncesine girdi. Ve biz konuşarak e, ofisini devir olarak aldım. iki bin on altı yılında. iki bin on altı yılında devir olarak aldıktan sonra biz bu ofisi çok geliştirdik, çok büyüttük. Şubeler açtık. Şubeler kurduk. Resmi şubelerimiz oldu. Şirketler yeterli değildi. Sigorta şirketlerinden acentelikler aldık. Şu anda yirmi civarında acenteliğimiz var. İşte on altı şubemizle yolumuza devam ediyoruz. Ofisimizde sekiz personel, bir ben olarak dokuz kişi çalışmaktayız. Tüm branşlarda çalışıyoruz. Emeklilik hariç, hayat hariç.
Diğer elementer branşlarının tamamında çalışmaktayız. Şimdi Antalya turizm bölgesi olduğu için e, otel ağırlıklı portföyümüz var. E, sağlık portföylerimiz var. İşte rutin elementerde, oto branşlarında e, faaliyetimiz var. Şimdi bizde şube yapısı var. Şube yapısı olduğu için e, illaki şirketleri almak durumunda kaldığımız için Quick Sigorta'da yeni bir şirket olduğundan dolayı müracaat ettik, aldık. Sevgili oğlum Cafer, e, seninle biz beraber burada ofisimizde yedi ay boyunca çalıştık ama sen bu mesleği çok benimseyemedin, e, çok istemedin. Ama ileriki dönemlerde bu ofisi senin yönetmeni çok isterdim. Kızım Bahar, e, inşallah ilerleyen dönemlerde okulunu bitirdikten sonra bu bizim yaptığımız işi daha büyük yerlere getirmek, abinle beraber büyük yerlere getirmek e, umudumdur.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.